Dostlar, bir futbol akşamında denk geldiğim olay aklımdan hiç çıkmaz. Yıllarını sahalara vermiş bir teknik adamın Beşiktaş camiasından bir isimle ayaküstü dertleşmesi. Şehir ışıkları, kulüp dedikoduları, herkesin kafasında aynı soru. Bu işin doğrusu nedir? İşte bana sorarsan, futbolun perde arkasında en net konuşan hocalardan biri Aykut Kocaman'dır. Bu adam da, içindekiyle dışındaki daima bir. Ne düşünüyorsa onu söylüyor. Ne hissediyorsa öyle davranıyor. Hayatımda gördüğüm en filtresiz karakterlerden. Fikrini çekinmeden ortaya koyuyor, kimin ne düşüneceğini zerre umursamıyor. Peki Fenerbahçe için işin özü ne? O hepimizi düşündüren kim gelsin ve ne yapılmalı sorusu büyük resmin odak noktası. Gelin sahadaki pozisyonları bırakıp kulislerde dönen büyük oyuna bakalım. Şimdi, sence yönetim neyi gözden kaçırıyor? Yorumlara bekliyorum. İki kelimeyle anlat, abone olmayı unutma. Çünkü tam burada iş biraz duygudan çıkıp çözüm ve liyakat zeminine oturuyor. Fenerbahçe'nin yol ayrımında olduğu o noktada herkesin dilindeki soru aynı. İsmail Kartal mı devam etmeli, yoksa Aykut Kocaman mı geri dönmeli? Benim gönlümdeki cevap belli. Tıpkı Sergen Yalçın'a bir kredi daha verilmesi gerektiğini savunduğum gibi, ben de Aykut Hoca'nın bir kez daha bu ateşten gömleği giymesinin zamanı geldiğine inanıyorum. Aykut Kocaman'ın hem saha kenarında hem de kulüp dinamiklerinde kendini yenilediğini düşünüyorum. Fiziksel ve zihinsel olarak hazır. Üstelik sahaya, tribüne ve yönetim masasına güç katacak vaziyette. Yönetimde ise USB'den isim arayanlar çok, Roger Schmidt'in adı geçiyor. Hatta İtalyan teknik direktörlerle de temas var. Ama nedense genellikle bu yabancı arayışlarının sonunda camiayı tanıyan, içeriden bir ismin ağırlığı ortaya çıkıyor. Neden dersin? Çünkü futbol sadece taktik değil, aynı zamanda karakter işi. Aykut Kocaman'dan bahsediyoruz. Defalarca tartışıldı, onun oynattığı futbolun göze hitap etmediği söylendi. Ama unutma, Lucescu da o yıllarda benzer sistemlerle başarıya ulaştı. Gol rekorları kırdı, Galatasaray'ı ve Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Yani işin rengi biraz sonuçla ölçülür. Bu noktada Aykut Hoca'ya bir şans daha dememek haksızlık olur. Burada teknik detaylardan çıkıp biraz işin insan kısmına bakalım. Hep birileri Aykut Kocaman'ı Aziz Yıldırım'ın adamı olarak gösterdi. Oysa bu işin aslı öyle değil. Herkesle mesafesini koruyan, ne Ali Koç ne Aziz Yıldırım için kişisel menfaat peşinde koşmayan bir teknik adamdan bahsediyoruz. Fenerbahçe çağırsa koşarak gelir. Tam da camiadaki o evlat ruhunu yansıtan, bizden biri denilen lafa gerçek anlam kazandıran bir hoca. Yönetim, yeni bir macera mı yaşamak ister? Yabancı hoca arayışı devam eder mi? Belki. Ama bence çözüm burnumuzun dibinde. Camiayı bilen, kulübün dinamiklerine hakim, yetenekli bir teknik adam varken gereksiz risk almanın adı yok. Yorumlarını bekliyorum dostum.
Beğenmeyi, abone olmayı ve tartışmalara katılmayı unutma. Şunu da eklemem lazım. Yönetim bazen, efsaneleri birleştirip hava yakalayalım gibi hamleler ister. Volkan Demirel, Tuncay Şanlı gibi isimlerle ekibi güçlendirmek kulağa hoş geliyor. Ama ekibi oluşturmak, sistemi oturtmak esas büyük maharet. Ve Aykut Hoca bu konuda bana göre tam bir düzen kurucu. Kendi yardımcılarını seçmekte özgür bırakılmalı. Yoksa yanına birini koymak, onun yöntemiyle ters düşer. Ama hatırlayın, Aykut Hoca ekip işine açık biridir. Uygun şartlarda, doğru hamlelerle kadrosunu genişletmeye karşı çıkmaz. Yeter ki kurguda işin hakkı verilsin. Sonuç olarak, bazen camiaya hava vermek için gösterişli adımlar atıyoruz. Ama asıl istikrarı ve başarıyı kulübü, futbolunu, ruhunu bilenlerde buluyoruz. Abone ol, yoruma hangi hocadan yanasın yaz, beğeni patlat. Çünkü bu tartışma burada bitmez. Bir sonraki videoda görüşene kadar, futbolun adaletinden şaşma. Bir futbol akşamı, televizyonda eski bir derbiyle denk geldim. O an, stadyumdaki havanın yalnızca tezahürattan, tribün şovundan gelmediğini fark ettim. Sahada topun döndüğü her an, gerçek hava esas oyundan, alınan galibiyetten, kazanılan kupadan doğuyordu. Peki ya biz de? Gerçekten havayı doğru yerden mi yakalıyoruz? Yoksa hep yanlış anlamlar mı yüklüyoruz? Düşünsene, koskoca Fenerbahçe'de bir sene boyunca teknik adam ile sportif direktör aynı masaya bir kez bile oturmamış. İşler yolunda, imajı havada ama gerçek hava sahanın, tribünün, kupanın havası olmalı. Göz boyamakla olmuyor, işin içini doldurmakla oluyor. Bence Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi büyükler bir araya gelip ülke futbolunun havasını temizlemeye girişmeli. Bunun için illa büyük hamleler yapmaya gerek yok. Bazen iki toplantı, bazen de güvenilecek birkaç efsanenin söz hakkı bile yeterli olur. Çok net söylüyorum. Türk futbolu şu an olması gereken noktadan uzakta. Etrafı sarmış menajerler, tartışmalı yöneticiler, tartışmasız çeteler var ve bu iş sadece topçuların işi değil. Zamanını, emeğini, parasını koyan herkesin çıkarı için futbolun gerçek havasını geri getirmek şart. Unutma, markamız yurt dışında yükselecekse, önce bu içerideki bataklığı kurutmamız lazım. Şimdi hayal et, dört büyük kulübün başında dördü de kendi takımının efsanesi sayılabilecek hocalar var. Hiçbir şey yapmasınlar. Yalnızca liderlik ederek yeni bir iklim yaratsınlar. Aykut Hoca'yı Fenerbahçe'de, Okan Hoca'yı Galatasaray'da, Sergen Hoca'yı Beşiktaş'ta, Fatih Hoca'yı Trabzon'da düşün. Dört büyük isim, dört kulüp, hepsi bir araya gelse, sadece iki toplantıda inanın çok şey değişir.
Peki ya yeni gelen hocalar? Buraya uyum sağlamak zaman istiyor. Burası öyle bir lig ki, dışarıdan gelen en iyi teknik direktör bile sisteme alışıp bilgiye hakim olana kadar neredeyse bir sezonunu kaybediyor. Bu sırada da güven yitirip, çoğu zaman istenen başarıya ulaşamadan gidiyor. İşte bu yüzden, mevcut yerli hocaların sahip olduğu tecrübe ve bilgiyi küçümsememek gerekiyor. Sözün özü, gerçek değişim, samimi ortaklık ve kendi çıkarını ülkeye hizmetle birleştirmekten geçiyor. Efsaneleri dinlemek, doğru insanları bir araya toplamak ve işin özüne sadık kalmak. Sen ne dersin? Türk futbolunun havası bundan daha temiz olabilir mi? Cevabını aşağıya mutlaka yaz, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü bu tartışma, ekrana bakıp geçenlerden değil, gerçek futbol ruhunu arayanlardan filizlenecek.